Şimdi Allah Zülcelal Hazretleri Adem Aleyhisselam'ı yaratmıştı değil mi? İsimleri öğretti. Havva validemiz odaklı anlatıyorum ya. Buraları anlattık zaten. İsimleri öğretti. Meleklere arz etti. Meleklere secde etmesini emretti. Şeytan da onların arasında kâne minel cin, o cinlerdendi. O da emir ona da gitmişti. Şeytan secde etmedi. O zamanki adı neydi? Ayağım kaşınıyor.
Azazel.
Azazil'di. Şeytan secde etmedi. O zaman Azazil'di. Sonra şeytan oldu. Kovulmuşlardan oldu. Adem Aleyhisselam Allah Zülcelal Hazretleri cennete yerleştirdi. Şeytan da kovulmuşlardan kıldı değil mi? Şimdi Adem Aleyhisselam cennette ne kadar kaldı biliyor musun? Ahiretin senesiyle dünyanın senesi bu arada değişir. Estağfirullah bismillah. İnne yevmen inde rabbike ke elfe senetin mimma teüddün. Allah katında bir gün sizin saydığınız 1000 sene.
1000
Günde değil, sene.
sene.
1000 sene düşün. Yani zaman kavramı orada farklı. O yüzden bunların hepsi hangi gün yaşanmıştı?
Cuma.
Cuma. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte buyuruyor ya, üzerinize doğan günlerin en hayırlısı, hızlandım biraz yavaşlatayım cümlemi. Cuma günüdür. Adem Aleyhisselam o gün yaratıldı. O gün cennete girdi. O gün cennetten çıkarıldı. Hepsi bir gün içerisinde oluyor bak. Ama tabii Allah katındaki günden bahsediyoruz. Takriben ne kadar cennette kaldı Adem Aleyhisselam? 130 sene filan civarında cennette kaldı bu arada. Yani gündüzün bir saati kadar filan cennette kaldı. Konumuz Havva validemiz bu arada, devam ediyorum. O daha kaçırma. Adem Aleyhisselam cennetteyken ona bir hal geldi. Böyle tamam istediği her şey vardı. Nimetlerden tut, hani istediği istemeyeceği, hani aklına gelecek her şey var. Gelmeyecek de var. Yani her şey var. Ama bir hal geldi ona. Bir hak et kelimeyi bulamıyorum. Huzursuzluk diyelim. Hani bir huzursuzluk hali gibi bir hal geldi. Niye böyle oldu? Etrafına baktı, her şey çok güzel ama kendi türünden kimseyi görmüyordu. O ona bir huzursuzluk hali gibi bir hal verdi. Allah Zülcelal Hazretleri Adem Aleyhisselam'a inceden bir uyku hali verdi. Onu uyuttu. Onu uyutunca bu sefer rüyasında Hazreti Havva validemizi gösterdi. O uyurken de sol eğe kemiğinden Hazreti Havva validemizi yarattı. Rüyasında gördüğü için uyanınca yadırgamayacak bu arada Hazreti Adem Aleyhisselam Hazreti Havva validemizi. Allah Zülcelal Hazretleri ayetinde ne diyor? Estağfirullah ve halakaküm min nefsin vahide, sizi tek bir nefisten yarattı ve halaka minha zevceha, ve ondan da zevcesini yarattı.
Yani Adem Aleyhisselam'ın sol kaburga kemiğinden de zevcesinin yaratıldığının ayetlerinde delili var mı? Var. Bunu başka bizim bidat şeytanları yoracak, fitne çıkaracak oradan. Onu daha sonra anlatacağız. Nefisten yarattı diyecek ama o nefis diyemeyecek o bidat şeytanı. Can diyecek, nefis lan işte. Can diyecek, başka ne diyordu? O cevher diyecek, o öz diyecek ama nefis diyemeyecek. Hatta ruh diyecek, yeri gelecek ama nefis diyemeyecek. Nefisi Türkçe'de de kullanıyoruz zaten. Türkçe'de de kullandığımız bir kelime ya. İşte tek bir nefis. Külü nefsin zayikatül mevt. Her nefis ölümü tadacaktır diyoruz ya. Kullanıyoruz. Adam o manayı bozuyor. Sonra diyor ben ayete rivayeti tercih etmem. Neyse o fitneler babını daha sonra açıklarız. Yani bidat şeytanlarının bu konuyu deştiğinin haberini vermek için anlattım. Da neredeydim? Havva validemiz Adem Aleyhisselam rüyasında göstermişti. Sonra da yarattı. Yanı başında gördü Havva validemizi. Rüyasında gösterdiği için yadırgadı mı? Hani ne oluyoruz, neredeyiz, sen kimsin olmadı. Meraktan sordu. Rüyasında gördüğü için yadırgamamıştı ya. Sen kimsin? Ben kadınım. İşte kadının yaratılışı. Hani ve kadın yaratıldı hani. Bütün fitnenin fücurun başlangıcı dercesini anlatıyorlar ya, çok çirkin. Bunu diyenler alimler değil bu arada. Hani sokaktaki adamlar hani bütün şeyi hanımlara yüklüyorlar. Neyse geçtim o kısmı. O kısım alakalı değil. Cahilin lafını etmemek gerekir. Hz. Havva validemiz bu şekilde yaratıldı.